Herkese merhaba. Bu videoda sizlere çok sayıda P D F dosyasına ait tüm meta verileri kısa bir sürede ve pratik bir şekilde EndNote'a aktarmayı göstereceğim. İlk olarak aktaracağımız tüm P D F dosyalarını tek bir klasör içerisine kopyalamamız lazım. Örneğin benim bilgisayarımda bir klasörün içerisinde on altı adet makalenin P D F dosyaları mevcut. Şimdi EndNote'u açıyorum. Ardından File sekmesinden Import seçeneğine geliyorum. Burada File ve Folder şeklinde iki farklı seçenek mevcut. File seçeneği ile tek bir P D F dosyasını EndNote'a aktarmak mümkün ama ben bir klasör içerisinde bulunan çok sayıda P D F'i aktarmak için Folder seçeneğini kullanacağım. Açılan ekranda P D F'lerin kayıtlı olduğu klasörü seçiyorum. Ardından Tamam seçeneğine tıklıyorum. Bu aşamada ihtiyacınıza göre bazı ek seçenekler de mevcut. Herhangi bir seçeneği değiştirmediğiniz takdirde klasör içerisindeki tüm P D F dosyalarını tek seferde EndNote'a aktarabilirsiniz. Aktarmayı başlatmak için Import seçeneğine tıklamanız yeterli olacaktır. Tüm makalelere ait P D F dosyaları ve bu makalelerin meta verilerinin EndNote'a aktarılması, P D F dosyalarının sayısına, büyüklüğüne ve internet hızınıza göre farklılık gösterebilir. Benim aktarmış olduğum tüm makalelere ilişkin meta veriler eksiksiz ve hatasız bir şekilde EndNote'a yüklenmiş oldu. Kullanım kolaylığı olması için aktardığım bu makaleler için bir grup oluşturuyorum. Makalelerin hepsini seçip bu gruba kaydırıyorum. Bu içe aktarma sırasında bazen bazı makalelere ait meta veriler EndNote'a aktarılmıyor. EndNote'a aktarılmayan, hatalı veya eksik kayıtların nasıl düzeltileceğini bir başka videoda anlatmaya çalışacağım. Umarım bu video işinize yarar. Hepinize kolaylıklar dilerim.